Dalını kesmemek için köşkü 4 metre
Kaydırdı yani. O meşhur.
Evet.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy, Yalova'da bir dizi ziyaret gerçekleştirdi.
Arabaya ihtiyaç var.
Yalova Valiliğini ziyaret eden Sadri Şensoy'u Vali Muammer Erol, AK Parti Yalova Milletvekili Meliha Akyol ve AK Parti Yalova İl Başkanı Muğlim Bağatar karşıladı.
Ankara'nın sıcağından sonra bu rüzgar iyi geldi.
Ama bizde ilk yeni rüzgar esti.
Burada hatıra defterini dolduran Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy ardından Yalova Belediyesi'ni ziyaret etti. Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Şensoy'a yürüyen köşk maketi ve kadın girişimcilerin kendi kooperatiflerinde hazırladığı organik ürünlerden oluşan hediyeyi takdim etti.
Yerden çıkıyor sanki. Kendi balımız.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy, son olarak Yalova İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü ziyaret ederek toplantıya katıldı.
Sayın Vekilim, siz de gelin şöyle.
Evet.